Marul sarsıcı.
Evet, hoş geldiniz gençler. Arkadaşa dolaşım çıkacağımı zannediyor ama çıkmayacağım. Bu arada abimle birlikte girdik. Zilong şov yapacak kendisi.
Niye sanki inanmıyorsun gibi?
<laughs> Evet.
Ha? Aa, Alfa var yanında.
Granger. Canım kardeşim. Ben onu bir kovalayayım. Hop. Evet. Buna antik zırh çıkacağız büyük ihtimalle. Şunu bir aldıralım. Sen onu al bakayım. Hı. Evet arkadaşımız. Hanabi ile oynayabileceğimi hiç düşünmüyorum. Oynayabileceğine inanmıyorum çünkü oyunun başında kahraman seçerken anlaşamadık. Hmm. Nereye kayboldu onlar? Evet, ayakkabımızı tamamladık. Onun peşinden hemen konsantre enerjiye çıkacağız. Öfkelendiğimizde can çalabilmek için. Hmm, canım canım hop. Evet, o öldü. Tamam, sen kaç bakayım. Güzel başladık. Vur vur minyona vur canım benim. Oo, abimi görüyorsunuz gençler. Of.
Sen video çekmiyorsun değil mi?
Çekiyorum. Hemen şunu aldıralım şunu. Az şöyle gel, çalacak yine. Tamam, ben buradayım. Hop. Allah. <gasps> Allah Allah. Tamam kardeşim. Sen bir geri çekil. Bakalım şu an fena gitmiyoruz. Altında öndeyiz. Hanzo güzel dönüyor sanırım. Gel bakayım buraya.
Ben ölmeyeceğim ulan. Ölmeyeceğim dedim. Hanzo güzel yerde geldi. Yalan yok. Şuradan biraz altın alalım. Aman aman diyeyim, ölürüm. Yine base atacağız. Karşının el kurtu Hanzo'yu kovalıyor ama eyvah, ölmedin. Ölmeden. Hadi canım gel bakayım. Sen öldün ama. Bu kadar basit. Rica ederim Hanzo. Ona bir borcumuz <laughs> vardı arkadaşlar. Onu tahsil ettik şu anda. Ultimizin açılmasıyla büyük öncelikler sağladık takımımız için. Allah'ım. Ne oluyor lan? Eyvah. Dur, göremiyorum seni, dur. Tamam, öldü o. Nerede o Granger? Ben de senin kafana at. Ah. Ucundan kaçtı kendisi. O Granger'ı yakalayacağım. Onun fazla vakti yok. Vur vur. Şimdi Louis geldiğine göre bir geri çekilmemiz lazım. Bak geri çekil. Evet, bizi burada yerler. Aa! Helcurt geldi. Hadi bakayım Helcurt. Bir tane vurursam ölmem. Ah! Herkes bize odaklandı anlaşılan. Şimdi yemişiz. Büyü de yemişiz. Fiziksel de yemişiz arkadaş. Antik zırhı çıkacağım.
Granger'dan, Granger'dan da fiziksel yiyoruz değil mi?
Hı hı.
Antik zırh çok işimize yarayacak. Yenilenme etkisi yerine Athena çıkabilirim. Louis için. Gel bakayım canım gel. Ah, ultimi bozdu. Acil atlamam lazım. Atladım. Sen o Granger'ı kes. Abi Granger'ı kesin orada ya. Hı.
Ben bir Ayaz'ımı
Vallahi kardeşim teşekkür ederim.
Ayaz'ımı bitireyim de ben o zaman görüşeceğim.
Ben Hanzo'yu çok sevdim. Çok iyi yerde geliyor. Sana bir yardım edeyim kanka ben. Tamam. Eyvallah. Şu ormana bir vurayım. Öfkemizi vuramadık. Şimdi şuraya bir ittirelim diyeceğim de. Hanabi'ye yardım etmem lazım. Geldim. Geldim.
Ee, gel şimdi.
Geldim. Sen beni öldüremediysen.
Hadi bakalım gel şimdi. Hadi gel bakalım. Hadi kardeşim gel. Gel, ne oldu? Can çekemedi.
Ana. Ne oldu burada? Allah cezanı vermesin. Bana combo yapıyorlar. Siz hiçbiriniz yoksunuz ha. Bir Allah'ın kulu yok ya lan. Ama dostlar, antik zırhımızı bir çıkalım. Ondan sonra Athena'ymış Mathena'ymış umurumda değil. Kutsal kristali çıkacağız. Hasar vermek lazım artık. Bunlar. Abim ölmezse yetişeceğim ona. Gel bana doğru. Çok yanlış yere gittin ya.
Ana şeyi çekti ya la.
Bana doğru niye gelmedin?
Louis'i çekecektim. Ee, İngilizce çekti.
Gank yiyeceksiniz. O öldü. Tamam. Şimdi ben... Gel gel buraya gel. Gel canım gel.
Seni de böyle. Hadi be! Çok iyi kaçtı. Nasıl kaçtın oradan ya?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Bunu hiç sevmedim ya. Tam tam tepesine atlamıştım aslında ya. Çok gıcık oldum. Alfa keser seni.
Ya oğlum Ayaz'la çıktım ben ona ya. bir üç oynuyor adam. Nasıl kesiyor beni?
Keser keser. Evet. Öldürdün mü lan? Vay anasını. Hadi bana gelsene be Helcurt. Bana geldi. Şu karşının Granger'ı her seferinde çok iyi kaçtı benden var ya. Az ben bir çalıya gireyim daha. Oğlum Granger.
Beni bekleyin daha.
<sighs> Yanlış yere atlıyorum ya.
Atladın mı?
Dur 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 aman aman aman.
Atladın mı?
Oğlum bu nasıl bir ç- Ama çok yanlış bir hamle yaptın. Çok yanlış bir hamle yaptın. O kodumun kulesi.
Ya.
Kötü oldu ya.
Şuraya bak.
Ha, şu saatten sonra çok dikkat etmemiz lazım. Abi gel sen buraya. Ben hasar vuramıyorum anlaşılan şu anda.
Şu Louis'yi düşürelim hemen.
Yakalar onu, yakala. Ağzını burnunu kırdım senin ama senin tam üstü. Aa!
Gel çektim.
Lan şerefsize bak. Sen kaçabileceğine inanıyor musun benden? He? Granger'ı yakalıyordum. Çok iyi yerde yaptı ya.
Hmm.
Ultimi bozdu.
Evet, ben de Hanzo'yu yakaladım. Vay anasını, ne kaçtı be. Heh, sen öldün orada. Sen daha kaçaman. Da şimdi geri çıkma vaktidir.
Dalın dalın Louis'ye.
Bak Granger sana da alacak.
Abi Louis'ye dalın da işte canı az. Ultim var mı? Atla.
Yok yok. Ultim yok. Olsa da ben.
Atladım Granger'a gel.
Öldü o da. Ona da ben atladım. Gel. Gel.
Tuttun mu? Ya senin misillemene sıçayım çocuk.
Ee, tamam dur, ne yapacaksın şimdi? He? Acil abi. İttir ittir, minyonu ittir. Samet abi bırak şu ormanı, gel.
Ya canımı topluyorum, canım yok. Şunun şeyini almamız lazım. Can çekmemesi lazım.
Lavumi az gel buraya gel.
Çekmem, çekemem ki onu geri. Kulenin altına çeker bizi gel.
Yok yok.
Şunun şeyini alalım. Buff'ını alalım.
Aha. Gel buraya.
Gel.
Vur vur vur. Ananı. He tamam.
Sustur attı bana. Yapma be.
Ananı avradı, ananı. Evet. İşte bu be. Hanzo çok iyi yerde geldi lan. Vay anasını. Helal olsun çocuğa.
Lord'a girseniz.
Ananı satayım birkaç. Abi şu anda ultimizi de çok güzel yerde kullandık. Küfretme, küfretme, küfretme. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ha hay Hanzo diyorum. Gatot'un öfkesi biraz kötü oluyor.
Aşağı mı yukarı mı? Ben aşağı gidiyorum. Yukarıyı tutayım.
Sen aşağı git de ben Hanabi'ye gideceğim. Bak bak az geriden git. He, şimdi aha Granger mı? Granger mı? Hop. Hop. Şu Granger her seferin ah ah çok yedik.
Geldim.
Helal. Şimdi ben seni bırak. Ah yetişemem. Yetişemezdim. Ultiyi atacaktım ama. Hop sen gel bakayım Tigreal. Hadi yavru. Bu oyunda burada biter. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yani abim ne kadar Zilong oynayamaz. <laughs> Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.